Avrupa'nın yükselen yıldızı Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyim. Üsküp çok büyük bir şehir sayılmaz. 550 bin nüfuslu bir şehir. Makedonya'nın nüfusu 2 milyon civarında. Yani nüfusun dörtte biri burada yaşıyor. Üsküp'te görülecek yerlerin çoğu Makedonya Meydanı ve çevresinde yer alıyor. O nedenle gezmesi kolay. Ben de meydana 3-4 dakika yürüme mesafesinde bir yer tuttum. Burada insanlar evlerini, dairelerini otel gibi kiralıyor. Fiyat olarak da ucuz. 20 ile 50 euro arasında merkezi konumda olan, içinde mutfağı, banyosu olan 1+0 daireler tutmak mümkün. Yalnız bunların çoğunda kredi kartı kullanılmıyor. Zaten Balkanlarda çoğu yerde kredi kartı çok geçmiyor. Şimdi Üsküp'ü beraber keşfedelim. Gezilecek yerleri gezip daha sonra bir markete gidelim, fiyatlara bakalım. Üsküp'ün ortasından Vardar Nehri geçiyor. Vardar Nehri'nin bir tarafında eski çarşı bölgesi, diğer tarafında Makedonya Meydanı ve Yenişehir bölgesi var. Eski çarşı bölgesi ile Yenişehir bölgesini Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılan taş köprü ayırıyor. Köprüye aynı zamanda Fatih Köprüsü de deniliyor. Vardar Nehri'nin kıyısından yürürken birçok kafe ve restoran var. Genelde bunlar böyle İtalyan tarzı kafe, restoranlar. Daha ileriye doğru 90'lı yıllardan kalma yerler de var. Biraz daha salaş mekanlar var. Aynı zamanda Vardar Nehir yatağında yürüyüş yolları ve bisiklet yolları yapmışlar. İnsanlar burada yürüyüş yapıyor, bisiklete biniyorlar, spor yapıyorlar, koşuyorlar. Yine nehrin içinde eski dönemlerden kalma gemiler konulmuş. Bunlardan bir tanesini restorana çevirmişler. Yine bu İtalyan restoranı olarak hizmet veriyor. Önce Yenişehir bölgesini gezelim. Daha sonra eski çarşı bölgesine geçeceğiz. Burası Makedonya Meydanı. Makedonya'nın en büyük meydanı olan bu meydana aynı zamanda Üsküp Meydanı da deniyor. Makedonya Meydanı Üsküp'ün kalbi konumunda. Meydan etrafında çeşitli kafeler, restoranlar bulunuyor. 2007 yılından itibaren bu bölgede yenileme çalışmaları yapılmaya başlanmış. Bu kapsamda birçok yenilik yapılmış. Meydanın tam ortasına da Büyük İskender'in heykeli konulmuş. Makedonların en önemli tarihi kişiliği olan Büyük İskender, önce Yunanlardan Makedonya'yı özgürlüğüne kavuşturmuş, daha sonra buradan Hindistan'a, Mısır'a kadar tarihin gördüğü en büyük imparatorluklardan birini kurmuş. Birçok kendi ismini verdiği şehir kurmuş. Bunlardan bir tanesi hepimizin bildiği İskenderun, yine Mısır'daki İskenderiye gibi şehirler. Hala günümüze kadar ulaşmış olan şehirler. Büyük İskender sadece Makedonlar için değil, dünya için çok önemli tarihi bir kişilik. Burada attığınız her adımda yeni bir heykel görüyorsunuz. Makedonya 2000'li yılların başından itibaren Avrupalılaşma kapsamında milyonlarca euro harcayarak bu heykelleri yapmış. Bu heykeller Makedonya tarihindeki önemli devlet adamları, sanatçılar, Slav halkı ve Hristiyanlık için önemli kişiliklere ait heykeller. Bu kişilerin bazılarından gezerken bahsedeceğim.
Benim şahsi görüşüm heykel konusunda biraz abarttıkları yönünde. Daha doğrusu şöyle ifade edeyim. Ulusların tarih boyunca o ülkeye hizmet etmiş, o ulusa hizmet etmiş insanların isimlerini, hatıralarını yaşatması güzel bir şey. Fakat bu kadar küçük bir alanda bu kadar çok heykel olması bana estetik gelmiyor. Bence buradaki kişiliklerin değerlerini düşürüyor. Sıradanlaşıyor sizin için. Bu heykeller sadece bu bölgede değil de şehrin çeşitli yerlerinde yapılsaydı bence daha iyi olurdu. Buraya da bu meydanın 90'lı yıllarından bir fotoğraf bırakayım. Bu konuda sizler de görüşlerinizi yazabilirsiniz. Meydanda büyük bir Makedonya bayrağı bulunuyor. Bu bayrak Makedonya'nın Yugoslavya'dan ayrıldıktan sonra kullandığı bayrak değil. Makedonya 1991 yılında çok barışçıl bir şekilde Yugoslavya'dan ayrılıyor. Bu bölgede yaşanan olayları biliyorsunuz. Sırbistan, Bosna, Kosova. Makedonya bu konuların hiçbirine müdahil olmadan bağımsızlığını ilan ediyor. Bu bağımsızlığın ardından ülkenin ismini de Makedonya olarak belirliyorlar ve kullanmaya başlıyorlar. Fakat Yunanlar kendi ülkelerinin içinde Makedonya adında bir bölge olduğu için bu isme itiraz ediyor. Bunun üzerine Makedonlar Makedonya ismini Kuzey Makedonya olarak değiştiriyor. Sonra Yunanlılar Makedonya'nın kullandığı bayrağa da itiraz ediyor. Makedonya'nın ilk bayrağının üstünde 2. Filip'in mezarında bulunan güneş sembolü var. Bu arada 2. Filip de az önce anlattığımız, gördüğümüz Büyük İskender'in babası. Yunanlar diyorlar ki bu bayrağın üstündeki figür bize ait. Makedonlar da diyor ki 2. Filip'in Makedon kralı olduğunu bütün dünya biliyor. Bu figür de 2. Filip'in mezarının üstünde olan figür. Makedon kralının mezarının üstündeki figürü biz kullanıyoruz. Yunanlar da şöyle diyor. 2. Filip Makedon olabilir. Makedon kralı olabilir. Bu sembol 2. Filip'in mezarının üstünde de olabilir. Ama 2. Filip'in mezarı şu an Yunanistan topraklarında. O yüzden oğlan bizim, kız bizim, mezar bizim, figür bizim diyorlar. Makedonlar da ya biz biraz daha konuşursak kim bilir neler olacak diyor sanırım. Bayraklarındaki güneş figürünü değiştiriyorlar, bugünkü haline çeviriyorlar. Ya bu konuda bence yani burada bir haksızlık olduğunu düşünüyorum ben ama siz ne düşünüyorsunuz? Yunanlar mı haklı, Makedonlar mı haklı? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bu meydana açılan caddelerin birinin girişinde Makedonya Kapısı denilen anıt inşa edilmiş. Bu Avrupalılaşma hareketi diyeyim, öyle ifade edeyim. Bu program kapsamında inşa edilmiş bu kapıda. Üzerinde Makedon tarihiyle ilgili en önemli olaylar betimlenmiş. Etrafta da kafeler, restoranlar bulunuyor. Vardar Nehri'nin bu kısmında Sanat Köprüsü ve Medeniyet Köprüsü olarak iki köprü bulunuyor.
Medeniyet Köprüsü'nün bir ucunda Arkeoloji Müzesi var. Diğer bir köprü olan Sanat Köprüsü üzerinde de Makedonya tarihine geçmiş 29 sanatçının heykeli bulunuyor. Bu köprü 2,5 milyon euroya mal olmuş. Yenişehir bölgesinde görülmesi gereken başka bir yer ise Rahibe Teresa Hatıra Evi. Gonca Boyacı olarak Üsküp'te doğmuş, bir Arnavut kızıymış. İlerleyen yaşlarında rahibe olmayı seçmiş. Özellikle Hindistan'da birçok yardım faaliyetinde bulunmuş ve vakıf kurmuş. 1979 yılında Nobel Barış Ödülü'ne layık görülmüş. 1997 yılında vefat etmiş. Bundan yıllar sonra iki hastayı iyileştirdiği gerekçesiyle Vatikan tarafından Azize ilan edilmiş. Rahibe Teresa Makedonlar ve Arnavutlar için çok çok önemli bir kişilik. O nedenle buraya Rahibe Teresa için bir hatıra evi inşa edilmiş. Evet, Yenişehir bölgesinde Makedonya Meydanı çevresinde bulunan başlıca yerler bunlar. Şimdi eski çarşı bölgesine geçelim. Mimar Sinan'ın eserlerinden birisi olan Taş Köprü burası. Taş Köprü'nün üzerinden karşıya geçtiğimizde zaten eski çarşı bölgesine geliyoruz. Köprüden karşıya geçer geçmez sizi ilk karşılayan Büyük İskender'in babası 2. Filip oluyor. Ama çok fazla kişinin dikkatini çekmeyen Makedonya tarihi ve Slavlar için çok önemli olan Aziz Kiril ve Metodi kardeşlerin heykelleri var burada. Makedonlar Slav ırkına mensup. Slavların 9. yüzyıldan önce bir alfabesi yok. Ayrıca Hristiyan da değiller. 9. yüzyılda Bizans'ın önemli elçilerinden birisi olan Aziz Kiril bu bölgeye geliyor. Kendi geliştirdiği Kiril alfabesini Ohrid'de kurduğu manastırda öğretmeye başlıyor. Bu arada Kiril alfabesinde Yunanca, Latince gibi dilleri karıştırarak icat ediyor. Ohrid'de kurduğu manastırda hem Kirilce'yi öğretiyor hem de Hristiyanlığı yayıyor. Yani Makedonya Kiril alfabesinin yayıldığı yer. O nedenle burada da Kiril alfabesi kullanılıyor. Büyük İskender'i selamladığı söylenen 2. Filip'in heykelinin arkasından itibaren eski çarşı başlıyor. Birbirinden renkli yüzlerce dükkan bulunuyor burada. Çarşı içinde gezmek gerçekten keyifli. Genelde hediyelik eşya dükkanları bulunuyor. Ayrıca çarşı bölgesinde Osmanlı'dan kalma hanlar, hamamlar, camileri de görmek mümkün. Bu çarşıdaki dükkanların çoğu Türklere ait. Türkler buraya 1300'lü yılların sonlarında Osmanlı ile Makedonlar ve Sırplar arasında Meriç Muharebesi'ni Osmanlı'nın kazanması ile yerleşmeye başlamış. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet'in isteğiyle divanda, mecliste Türkçeden başka dil konuşulmayacak diyen Karamanoğlu Mehmet'in beyliğindeki Türkler aynı Selanik'e, Bulgaristan'a yerleştirildiği gibi Üsküp ve Gostivar bölgesine yerleştiriliyor. Yani sonuç olarak Selanik başta olmak üzere Hasköy, Varna, Prizren gibi birçok Balkan şehrinden gelen ve yaşayanlar genelde Karamanoğullarından gelen Türkler. Türk kılığına girip Türk taklidi yapanların dediğinin aksine Karamanoğlu Mehmet'in torunları, evladı Fatihan, yani Balkanların alınmasına katılan Türk beylerinin torunları, burada yaşayan Türkler. Balkan Savaşları'ndan sonra Yugoslavya döneminde 1950'lerde de biraz Türkiye'ye göç oluyor. Şu an burada 70 bin civarında Türk yaşıyor. Yine Üsküp ve Gostivar bölgesinde yoğunlukla Türkler yaşıyor. Bu çarşının içinde pazar günleri de para bozdurabiliyorsunuz. Çünkü kur değişmiyor. Makedonya dinarı neredeyse 15-16 senedir Euro'ya göre sabit. O yüzden herhangi bir değişiklik olmadığı için cumartesi, pazar, bayram, seyran hiçbir şekilde değişiklik olmuyor. 1 euro 61 Makedon dinarı civarında. Markete gidip market fiyatlarını inceleyeceğim. O zaman ülkenin ekonomisini, alım gücünü, pahalı mı değil mi daha iyi anlayabiliriz. Burada Üsküp'ün meşhur köftesini yiyebileceğiniz mekanlar da var. Burayı genelde Türkler işletiyor. Türkçe konuşuyorlar. Buraya gelmişken denemek gerekir diye düşünüyorum. Fiyatlar bu şekilde. Onları göstereyim. Gerçekten lezzetli fiyatlarda. Tabii genel durumun biraz üstünde. Şunu da söyleyeyim. Rahibe Teresa evinin önündeki büfeden daha ucuza ve lezzetli bir şekilde köfte yiyebiliyorsunuz. Tarihi çarşının üst kısmında bulunan ve 6. yüzyılda inşa edilmiş olan Üsküp Kalesi de görülmesi gereken yerlerden. Tarihi çarşıdan 20 dakika yürüme mesafesinde bulunuyor. Burada gezerken eski bir kilise var. Ona da bakalım. İsa'nın Yükselişi Kilisesi'ymiş. Bu kilise 16. yüzyılda yapılmış. Üsküp Kalesi'ne de yakın bir bölgede bulunuyor. Üsküp Kalesi'ne giriş ücretsiz. Bu kaleye çıkarak eski çarşı bölgesi ve Makedonya Meydanı'nı yukarıdan görebiliyoruz. Milenyum Haçı var tepede. Oraya gitmeyeceğim. Yenişehir ve eski çarşı bölgesindeki yerleri gezdik. Buradan çıkalım. Bir markete gidelim. Makedonya ucuz mu, pahalı mı? Kaç paraya ne alabiliriz? Onlara bakalım. Bu arada yürürken ben de Makedonya'da araba kiralama, trafik kuralları, araba kullanma ile ilgili birkaç bilgi vereyim. Makedonya'da araba kiralamak ucuz. Günlük 25 Euro'dan başlıyor. Benzin 71 Makedon dinarı, yani 1.20 Euro civarına geliyor. Benzin fiyatları Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, İngiltere'den ucuz. Amerika'dan daha pahalı. Bu ülkelerden çok fazla izleyenler var. Fiyat bilgisi isteyenler de var. O yüzden bu ülkelerle ilgili bir kıyaslama yapıyorum. Park yerlerine abone olmadan park ederseniz 100 euro cezası var. Burada çok fazla radar var şehirler arasında özellikle. Şehir içinde de belli yerlerde hız sınırı 20 kilometre hıza kadar düşebiliyor. Bir de ilginç bilgi vereyim. Burada ön koltuğa alkollü biri oturursa o yüzden de ceza uygulanıyor. Şimdi markete geldim. Almanya'dan veya Avrupa ülkelerinden izleyenler ucuz mu pahalı mı onu yazabilirler. Biz de karşılaştırmış oluruz.
En ucuz 1 euro burada. Ben öyle gördüm. 100 gram sucuk 79 denar.
Çeşidine göre değişiyor tabii. 100 gram bunlar. 100 gram fiyatları. Hepsi gördüğünüz 100 gram. 3 euro. 422 denar. 1 litre. 35 denar. 1 kilo un. Makarnalar. 1 euro. Onlu yumurta. Altılısı 1 euro diyelim. Onlusu da yaklaşık 2 euro. Sucuk 2 euro. 1,5 euro. Meyve suları 70 denar. Euro'nun üçte biri. Su fiyatlarına bakalım hemen. 150 denar. 10 litre 150 denar. Evet, muz 89 dinar. Portakal 55 denar. Patatesin kilosu 45 denar. Soğan 165 denar. Domates 185.
Kendi halinde güzel bir şehir. İnsanlar saygılı, birbirine karşı hoşgörülü.